Hoş geldiniz. Sen neden böyle yapıyorsun bebiş?
Işık çok geliyor.
<laughs> Travmayı nasıl atlatabilirim? Nasıl hayatına devam edebilirim peki?
Elimi koyarak.
Ya çok zekisin. Adı ne bebişko?
Aşkım Tuana.
Adını kim koymuş hayatım? Bir grup platonik mi?
Babam.
Babanın adı ne?
Armağan. Babamla gelecektik biz aslında. Annem dedi ki sen gidersen konuşamaz kız, bırak arkadaşıyla gitsin.
Ne kadar çağdaş bir aile değil mi?
Babam sonra dedi ki konuşursan gelme.
Babanın maddi durumu iyi olduğunu anlıyorum burada. Zaten yaklaşımı da yani armağan diye fakir olmaz zaten. Burada adam metrobüste halı olmuş. Gelene kadar ve umursamıyor, mutlu. Böyle güneş gelmiş ya, güneş geliyor. Tuana. Devam edin.
Sana söz yine baharlar gelecek.
Keşke Fenerbahçe Rambo gibi okumasaydın. Tuana yazayım mı seni? Aşkım Tuana. Ne kadar sempatik ya.
Olur.
İnşallah çok mutlu olursun bebişko.
Beni yazıyorsanız şey diyeceğim. Baba ben şakasına konuşacağım orada, gerçek değil anlatacaklar.
Bunu yayınlamayacağız. Armağan üzgünüm. Tuana'ya bir alkış. O hoş geldin sihirbaz.
Hoş bulduk, merhaba.
Adın ne kral?
Benim Yasin.
Game of Thrones'ta bu Khaleesi'nin ejderhalarını çalan bir adam vardı ya. Biraz Voldemort'a benziyorsun. Az bir şey Gollum. Çok karakteristiksin ve enteresan bir şeyin var.
Teşekkür ederim sana.
Ne iş yapıyorsun Yasin?
Post prodüksiyon sorumlusuyum.
Nerede?
Arka sokaklarda.
Adam Voldemort'a dönüşmesinde ne olsun? Voldemort artık Rıza Baba'nın peşinde, anladın mı? Siz ne iş yapıyorsunuz?
Hayvan kast ajansımız var. İşte reklamlarda, sinema filmlerinde vesaire gördüğünüz oyuncu çocukları biz oynatıyoruz genelde.
Oo. Bir şey söyleyeyim, suç örgütü yönetiyor gibisiniz ha çift olarak. Çok şahsına münhasır. Mesela sen normalde yakışıklı bir adamsın. Saçma sapan şey kessen dışarıda albenisi olan bir abisin mesela. Ama mesela kendini böyle yapmışsın mesela. Böyle konumlandırmışsın.
Ya ben böyle memnunum. Eşim çok seviyor bu hali.
Evet.
Eşin hayvan kas ajansı işletiyor hocam. Keçiye benzetiyor, ondan seviyor. Belki sen de kasta değerlendireyim diye düşünüyor olabilir. Hoş geldin bebişko. Adınız ne?
Miray ben.
Salih ben.
Sevgilisiniz değil mi?
Evet.
Ne zamandır?
Dört yıldır.
Oo, evlilik.
Ben istiyorum da
Hayırlısı.
O istemiyor.
<laughs> annesi vermiyor.
Niye vermiyor annen?
Vakti zamanını bekliyoruz.
Neyi bekliyor?
Küçük olduğunu söylüyor.
Kaç yaşındasın?
yirmi iki.
Küçük oğlum.
Güzel bir sıçma hikayem var.
Anlat bakalım.
Cumartesi günleri kız arkadaşım çalışıyor bizim oraya gelene kadar. Ben de cumartesi günleri öğlene kadar çalışıyorum. O arada da canım sıkılmasın diye korsan taksicilik yapıyorum.
Öyle bir aktivitem var.
İşten çıktım, ilerleyeyim dedim birazcık. Eminönü taraflarında bir tane kadın taksiden indi. Adama bir şeyler söyledi. Adam durdu, taksiden inerken ben de yanaştım. Dedim ki bari onu alayım hemen. Adam çıktı, dedi ki ne yapıyorsun sen dayı, sen ne diyorsun falan dedim ben ona böyle. Adam arabadan sopayı çıkarttı. Tabii sopayı görünce dedim ki ben hiç uğraşmayayım, kaçayım gideyim şuradan. İlerideki ışıklarda durduk. Sonra camı aç diyor bana. Dedi ki aldığın kadın benim karım.
Bazen şeytan diyor ki dediğiniz anlarda şeytan ne diyor?
Keşke bekar olsaydım derdi herhalde.
Oo. Burada bir evlilik sona erdi, farkında değilsiniz. En yakın arkadaşına bile söylemediğin bir sırrın var mı, varsa nedir?
Begüm'ün eski eşini kendi de bilmiyor, şu anda öğrenecek. Parkta köpek gezdiren başka bir kıza ayarladım. Begüm'ün de bundan haberi yok.
Bir buçuk çarpı!
Aa,
Öldükten sonra bir günle dünyaya geri gelseydin ne yapmak isterdin?
Ben bir günlüğüne de olsa eşimin, yani bir deplasmana düşme durumum vardı benim. O bir günde dünya allak bullak oldu. O güveni tekrar sağlamak isterdim.
Deplasman dediğin ne?
Şampiyonlar Ligi'nden öyle bir tercih ettik, deplasmana düştük.
Açık açık anlat, sürekli bir göndermelerde bulunuyorsun.
Harika giden bir evlilik vardı. Nasıl olduğunu anlayamadığımız bir durumda aldattık.
Aldattın.
Hanım da beni aradı. Dedi ki böyle böyle bir durum var. Öyle bir şey yok. Ben böyle bir şey yapamam. Allah'ın kitabını seversen kapat dedi ki iş yerine gel o zaman. İş yerine gittik. Aldattığımız arkadaş da orada. Ne diyeceksin dedi şimdi. Yani bu yalan söylüyor olabilir dedi. O şöyle telefonu çevirdi. Allah kitap çarpsın dedim, bir daha yapmayacağım yemin ederim dedim.
Telefonu neye çevirdi? Diyalogları mı?
Öyle şeyler anlatmış ki her şey.
Eşin ayrıldı mı?
Ayrılmadı. Ama o anlattıktan sonra her gün mü? Her saat mi? Nasıl?
Bir gün takılmadınız mı?
Ya bir gün değil.
Oğlum kaç gün üst üste takıldın lan?
Sekiz ay falan.
Sekiz ay mı? Oğlum bu nasıl yanlışlıkla peki?
Ya Hasan bak Hasan Can. Nasıl?
Ben en yakın arkadaşımı öldürürdüm.
Minik kuşa bak.
Sıkılırım öbür tarafta tek. O da gelsin.
Üzülerek bu salondan kimin neyi olmak isterdin, neden?
şurada oturan biri var. Onun sevgilisi olmak isterdim.
Emirhan mı? Sesçi. Kanka, onunla da kimse evlenmiyor zaten. Bu mu?
Hayır o değil, şu.
Ha! Hakan senden bahsediyor. O bizim stajyerimiz. yirmi yaşında o.
Tamam, en sevdiğim.
Bir alkış! yirmi yaşında ve bıyıklı.
yirmi altı.
Gurur duydun değil mi? Emir'in de götü kalktı, ben evliyim diyor orada. Sevgilinizin babası birlikteliğinizi sonlandırmak istiyor. Karşında size ne teklif etsin istersiniz?
Yeni bir eş.
Mükemmel cevaptı lan. Evet, bitti program.
Ha bir soru daha belki geçeceğim Gözde ablayı.
Bir soru daha sorayım mı?
Niye ya? Haksızlık bu ama.
Ama Gözde abla ben daha gencim, gezeceğim.
Ne demek, ben yaşlı mıyım? Ayrıca ne ablası?
Annemle aynı yaştasın.
Aa, annemle aynı yaştasın dedi bana Hasan Can ya.
Ben size konservati verdim değil mi? Ha tamam. İnternet arama geçmişini biri görse en çok utanacağın şey ne olurdu?
Gay porno.
Evet.
Lezbiyen porno. Yok şaka yaptım ha.
Taklit ediyorsunuz.
Ya Gözde abla.
Evet.
Ben büyü nasıl yapılır diye bakmıştım.
Teşekkürler bebiş. Gözde farkı açtı. Evet.
Ben gideceğim mekanların menülerindeki fiyatlarını araştırıyorum. Ondan çok utanırdım.
Çok mantıklı biliyor musun? Bir alkış. Salih de ikinci oldu.
İkinci ben oldum. Nasıl Salih oldu?
Hayatım iki buçuk çarpı.
Tamam benim üç buçuk çarpı.
Salih de üç buçuk. Sen de Salih ikincisiniz. Yani bir soru daha sormasaydım sen tek başına ikinciydin. Bir soru daha sordum ve şu an ikinciliği paylaştın. Bir soru daha sordursam bence üçüncü olacaksın.
Sen miydin Salih? İnşallah evlenemezsin.
Size buna çarpı atarım. Sizi çok seviyorum. Eyvallah.